Dahav'ın öbür yüzü Filistin. Sen bir Nazi kurbanıydın Yahudi. Fırınlanmış çığlıktın. Sardı acın dünyamızı yıllarca. Kara bir duman gibi acı çektim seninle Yahudi. Baş kaldırdım senin için, tükürdüm suratlarına Nazi kasaplarının. Savundum seni, savundum insan yüzünün güzelliğini. Savundum insan sesinin güzelliğini. Savundum insan yüzlü dünyamızın güzelliğini. İnsan sesli dünyamızın güzelliğini savundum sende, beni Yahudi. Ben de dünyamızın güzel geleceğini. Şimdi artık hepsi boş. Bir Filistin celladısın. Şimdi sen, sen Yahudi, bir azgın emperyalizmin kanlı elisin. Savunamam seni artık Yahudi. Sevemem, sevemem seni artık. Çirkinsin sen, kötüsün sen, pissin sen. Sırtlana dişlettiğin etini güvercinden koparmak isteyensin. Dahav'ın öbür yüzü Filistin.